Merhaba çocuklar. Üçüncü sınıflar için çıkmış BİLSEM sorularına bakalım. Dört tane sorumuz var. E, şekildeki birinci sorumuz e, görselli, şekilli bir soru. Bakalım şekilden neler anlayacağız. Şimdi yukarıda bakıyoruz. Üç tane şekil, aynı şeklin farklı yönlere döndüğünü ben ilk bakışta görüyorum. Burada yine bir okun farklı yönlere döndüğünü görüyorum. Burada da yine bir yarım ay şeklinde bir şekil farklı yönlere baktığını görüyorum. Şimdi ne yöne döndüğünü karalı taraftan, taranmış taraftan anlayabilirim. İlk önce e, yukarıyı gösteriyor. Sonra sağı göstermiş, sonra aşağı göstermiş. Yani bu şekli döndürdüklerini anlıyorum ben. Ne tarafa doğru döndürmüşler? Sağa doğru bir tur döndürdüklerini görüyorum. Sonra bunu bir tur daha sağa döndürmüşler ve bu şekli oluşturmuşlar. Yani baştaki şekli bir kere döndürmüş, iki kere döndürmüş, buraya ulaşmış. Bakalım aynı örüntü aşağıda da var mı? Aşağıda da varsa bunu da ona göre yapacağım demektir. Okum yana doğru. Sağa doğru çevirdiğim zaman aşağıya, yani saat yönüne çevirdiğim zaman ne olur? Bu aşağıyı gösterir. Doğru mu? Doğru. Bir tur daha sağa döndürecektim buradaki gibi. Bir tur daha döndürdüm, ne oldu? Bu tarafa doğru döndü. Doğru mu? Bunu böyle döndürsem ne olur? Ucundaki ok bu tarafa gider. Demek ki kuralım bu. Sağa doğru birer tur döndürmek. Bakalım şeklim aşağıyı gösteriyor. Sağa doğru çevirdim, yanı gösterdi. Bir kere daha böyle sağa doğru çevirsem nereyi gösterir? Yukarıyı gösterir. O zaman cevabım nedir? C'dir. Aşağıda e, diğer sorulara bakalım şimdi. Hangisi farklıdır diyor. Çam ağaçtır, güvercin kuştur, kiraz meyvedir, yaz Ağustos'tur. Bu olmadı. Bak bunlar çok güzel gittik direkt. Yaz Ağustos'tur olmadı. O zaman farklı olan hangisiymiş? D şıkkıymış. Şık, yandaki şıklar arasında, şıktaki kelimeler arasındaki ilişkilerden bahsediyor. Üçe bakalım. Hangisi farklıdır? Komutan ordu, mühendis mimar, müdür okul, yönetmen film. Bir şeyler şekillendi kafamızda. Neymiş? Komutan orduyu yönetir. Müdür okulu yönetir. Yönetmen filmi yönetir. Mühendis mimarı yönetir olmadı değil mi? O zaman bu farklıdır. Son çıkmış sorumuza bakalım. Öğretmen sınıf ilişkisiyle hakemle hangisinin arasında bir ilişki vardır? Aynı ilişki. Öğretmen çocuklar sınıfta aktif bir şekilde ne yapar? İşini yapar, mesleğini yapar değil mi? Hakem nerede mesleğini yapar? Bakalım.
Düdük, saha, forma, top. Nerede hakem işini yapar? Aktif bir şekilde çalışır sahada. Öğretmen sınıf, hakem saha ilişkisi vardır. Bu üçüncü sınıflar için çıkmış BİLSEM sorularıydı. Gördüğünüz gibi aradaki ilişkileri bulmaktı. Baştaki de görsel yorumlamaktı.